Seyirciler, VAN'DAKİ depremzedelere bir yardım da okyanus ötesinden Amerika Birleşik Devletleri'nden geldi. Illinois eyaletinde milletvekilleri ve senatörler kendi aralarında yardım topladılar. Şimdi bu anlamlı yardımın nasıl gerçekleştiğini öğrenmek için kameramızı Amerika'ya, Chicago'ya çevireceğiz. Videofon bağlantısıyla Niagara Vakfı Başkan Yardımcısı Mevlüt Hilmi Çınar'a bağlanacağız. Sayın Çınar, bize bu yardım organizasyonunun detaylarını anlatır mısınız?
Mustafa Bey, iyi akşamlar. Evveliyatla programımızda Van'da hayatını kaybeden depremzedeler kardeşlerimiz için başlamak istiyorum. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Ve geride kalanlara da Allah'tan sabrı cemil niyaz ediyoruz. Programda da gösterdiğiniz gibi burada Amerikalı milletvekilleri bir araya gelip bizlere bizler ne yapabiliriz'i sordular ve biz de onlarla alakalı bir program düzenleyebiliriz dedik. Kendileri kendi aralarında Amerikalı dostlarıyla beraber bir program düzenlemek istediler. Ve biz buradan başkente gittik ve milletvekilleriyle beraber bir depremzedeler için bir kampanya başlatmış olduk. Kendi aralarında arkadaşlarıyla beraber toplanıp çekler yazaraktan para topladılar. Bu bizim için ciddi manada değerliydi çünkü Türkiye'de, Kütahya'da, Eskişehir'de, Ankara'da, İstanbul'da toplanan yardımlar bir tarafa, fakat dünyanın öbür ucunda Amerikalılar Türkiye'de olan bir sıkıntı için sıkıntı duyup bunu ciddi manada kendilerine bir sıkıntı olarak görüp bu sıkıntıyı nasıl giderebiliriz düşünüyorlar. Kendi ailelerinden bir fert gibi. Bu bizi ciddi manada dokundu tabii. Ciddi manada da bizi etkiledi. Tabii bunun bir geçmişi var. Hani Amerika'daki milletvekilleri Türkiye'deki depremzedeler için yardım topluyorlar ama tabii bunun bir geçmişi var. Neden Türkiye'deki insanlar için bu hassasiyeti duyuyorlar diye soracak olursanız şöyle aktarabilirim. Yaklaşık bir 10-15 yıl önce belki bu hassasiyet hissedilmeyecekti Amerikalılar tarafından. Çünkü ülkemizi, vatandaşlarımızı, kültürümüzü bilmiyorlardı ve tanımıyorlardı. Fakat yıllar önce buraya gelen, 10-15 yıl önce buraya gelen Türk vatandaşları burada kurdukları sivil toplum kuruluşlarıyla ülkelerini ve kültürlerini ciddi manada ve çok pozitif manada ve gerçek anlamıyla tanıtma fırsatı buldular. Bunların sonunda Türkiye'ye ziyaretler oldu. Bu Amerikalı vekiller, sivil toplum kuruluşlarının aracılığıyla Türkiye'ye gitme imkanı buldular. Tabii bu ziyaretlerde ciddi manada ülkemizi tanımış oldular. Ülke insanına karşı bir muhabbet oldu, bir sıcaklık oldu. Tabii bu sıcaklıktan sonra Türkiye'deki olaylar buradaki insanları olumlu manada mutlu etmeye başladı. Türkiye'deki sıkıntılar da olumsuz manada insanları sıkıntı etmiş oldu. Ve tabii bu muhabbet ortaya çıkınca insanlar zamanla Türkiye'de olan bütün olaylara karşı hassasiyetle yaklaşmaya başladılar. Bunun Olumlu bir şekilde sonucu olarak da bunu görmüş oluyoruz. Yani Türkiye'deki insanlar şunu sorabilirler: neden Amerika'daki milletvekilleri bir araya gelip bizim Türkiye'deki depremzedeler için bu programı düzenliyorlar? Bunun sebebi burada yaşayan Türklerde gördükleri muhabbet ve Türkiye'ye karşı duydukları saygıdan kaynaklanıyor. Bir küçük bir şey daha aktarmak istiyorum tabii ki. Bu programda da geçmiş olduğunuz, VTR'de geçmiş olduğunuz görüntülerde gözüken milletvekillerinin birçoğu, yaklaşık 50 tane katılmış o programa. Onların birçoğu Türkiye'ye buradaki Niagara Vakfı aracılığıyla dost grubu kurduk. Buranın Illinois Eyalet Meclisi'nde bir Amerikan Türk Dost Grubu kurduk. Bu grubun vazifesi Türkiye ile Amerika arasındaki siyasi, ticari ve kültürel ilişkileri güçlendirmek ve kuvvetlendirmekti. Tabii ki amaç bu olunca buradaki bütün kültürel faaliyetlere katılıyorlar. Kendileri bu işin başını çekiyorlar. Bununla beraber yine depremle alakalı para toplamanın yanı sıra bu kurum aracılığıyla, bu Amerikan Türk Dostluk Grubu aracılığıyla meclisten bir başsağlığı, bir taziye mesajı yayınladılar. Hem Temsilciler Meclisi'nde hem Senato'da resmi olarak bir taziye mesajı yayınladılar. Bu da bizim için tabii ki de gurur verici ve manalı bir şeydi. Yani sadece kendileri arayıp başsağlığını iletmekten öte buradaki kendi seçmenleri adına da resmi bir şekilde Illinois Meclisi'nden bize bir yasa geçirmiş oldular. Bu da bizi ciddi manada memnun etti. Tabii ki yaramız büyük, çok az da olsa bizi teselli etmiş oldu. Ümit ediyoruz ki Türkiye'deki insanlar da, ümit ediyoruz ki burada yakınlarını kaybetmiş kardeşlerimiz de mutlu olurlar diye düşünüyoruz. Dualarımızı iletiyoruz. Tabii ki sizlere de ciddi manada teşekkürlerimizi iletiyoruz buradaki yaşayan Türkler olarak. Böyle bir imkanı buradaki Türklere verdiğiniz ve bu haberleri oradaki insanlara gönderdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Yayınınızda başarılar diliyoruz Mustafa Bey. Selamlar.
Mevlüt Hilmi Çınar Amerikalı vekillerin yardımlarını aktardı. Kendisine teşekkür ediyoruz.